Ben sadece sinirlen...
Konuşmuyor ki.
Bak ben sinirlendim, chat'inde vıdı vıdı yapacak. Yani burada yapmamız gereken şey şu. AVM alıyorsun da AVM oynayamıyoruz ki. Oynayacağım mı AVM?
Belki oynarım diye.
Hadi bakalım. O AVM ile bir mermi sıkılırsa ben mezarcı adımı değiştireceğim. Var mısınız benimle iddiaya?
<laughs> Tamam tamam.
Şu yayındayken benimle inatlaşıyorsunuz ya. Başka hiçbir şey demiyorum size.
İnatlaşmıyorum kanka. <laughs> Bir mermi sıkılırsa dedim. Sıktım işte. Sol tarafta araba kalmış.
Tamam kanka. Adam haklı ya.
Renault. Evlerin orada.
Ulan 14 leşim var.
Evet.
Basacaksın gaza, gideceğiz vuracağız ya. Bu kadar basit ya. Bu oyun bu kadar basit.
Evin etrafında döneceğim bir tur. Hangisini de bilmiyorum.
En son One Man Squad oynayacağım full ya. Vallah. En azından sinirlenmem.
Kanka şu eve bakıyorsunuz mu?
Bakıyorum ben kanka, merak etme.
Tamam.
Bakıyorum ben de bakıyorum.
Yandan geçiyorum bir tur.
Bas gaza.
Var mı benzin?
Kıyamam abi sana, kızma demiş.
Yeter bu ya.
Çıldırıyorum oğlum, adam AVM'nin peşine düşmüş orada. Benden istese veririm, yemin ediyorum veririm ya.
Ya evin içinde solda dışarıdalar. Çatıda da var.
Tamam.
Acaba solundaydı, solunda hangarda.
Gördüm gördüm ben orayı görüyorum da içeri girdi kulübeye.
Adam bul.
Marked a location.
Kıyıda köşede adam bul. Kıyıda köşede. Devriye at, devriye.
Ona gidiyorum zaten. Onları bıraktım.
Hani o en son eve oraya kafa atarız kanka.
Hı. Şurada bizim o taraftan gelenler oldu mu acaba? Burada. Şu evden çıkacaklar olabilir.
Oğlum ekran gitti lan.
Nasıl ekran gitti oğlum?
Vallahi gelmez bu ekran. Oyunu göremiyorum, dur. Hah geldi. Tam geldi.
Geldi mi? Oyunu görmemek önemli değil. Ses gelmiyor ekran gidince.
O çocuklar çağırıyor.
Bana laf söyleyenler var ya.
O dediğiniz aynen.
Ha aşağıda oğlum.
Şurada şurada.
Ne haliniz varsa görün kanka.
Watch out!
Umurumda değilsiniz. O beni sevmeyen sığır kitle var ya. Çıldırın kardeşim.
Soluna dikkat et. Soluna dikkat et. Aşağıda hangardaydı.
Çıldırın.
Oho. Dikkat edin.
Oo dikkat et.
Dikkat edin.
Kanka dikkat et.
Neye dikkat ediyoruz?
Tı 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 yapıyor düşüyor oğlum. Duymuyor musun sesi?
Yeleğim de yok. Ondan da düşmüş olabilirim de.
Bir deniyorum o zaman bir kere. Şöyle zıplayıp. Yok sıkmıyor adam.
Dene abi.
Tamam sıkıyormuş.
Bak işte aynen.
Hile.
Tamam sıkıyormuş. Denedim. Bir de sen zıpla.
Yok kanka niye adam kaskını niye parçalasın?
<laughs>
Bak bak bana benim olduğum tepeye sıkıyor şu anda. Görmüyor beni ama şeyden görüyor.
Ben de görmüyorum adamı ama nereden vurduğunu bilmiyorum.
Ana. Bu hile değil arkadaşlar.
Evet.
Yok değil değil.
Ya uf.
Can abiye ne olmuş, rank yaramamış. Kanka bana yaramadı, ben sinirlendim. Hadi izlemesene lütfen, canını yedim. Hadi defol git be. Hadi lütfen, bu beni sevmeyen salak kitle.
Gör.
Hadi canım, hadi ikili.
Bekle.
Ulan ben bu adamlarla aynı evde yaşıyorum. Birisi benim zaten çalışanım, maaşlı sigortalı çalışıyor adam benim yanımda. Ali de benim kankam zaten yanımda, her gün birlikte yatıyoruz kalkıyoruz biz birlikte.
Nereye gidiyoruz biz?
Siz kim boksunuz da bana gelip böyle Ali'ye bağırma. Sen kimsin Ali'ye bağırıyorsun diyorsun ya.
Evin içinde.
Bunu söyleyenler beni sevmeyen salak kitle.
Kanka
Nasıl burada ne yapıyor Nimo TV'de anlamıyorum ya.
Kanka çocuğu direkt aldı. Dikkat edin.
Kanka yapacağım hiçbir şey yok.
Solda dışarıda var bir tane.
Aşağı atladı Ali. Lan oğlum dur.
Bir tane tarıyor herhalde.
Bunlar zıplıyor zıplıyor, dur dur.
Yok.
Arkadaş olalım. Lan oğlum arkadaş olalım, dur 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 dur.
Arkadaş ateş ediyor.
Oğlum bomba çek, vur onlar takımına söyle vurmasın oğlum.
Abi vurma. Abi vurma abi.
Hile var, hile var.
Vurmayın abi.
Kanka
Oğlum bak bu çocuk
Kanka hile var, hile var.
Abi vurma vurma abi vurma.
silahıyla gidiyor bak. Bu çocuk silahıyla gidiyor.
hile var. Hile var, dikkat edin.
Abi vurma.
Hile var. Gelin gelin.
Hile yok abi, bizde hile yok bak
Kaldırın
Kaldırın, kaldırın,
abi, bizde hile yok.
kaldırın kaldırın.
kaldırın. Yok lan sizde değil, diğer karşı takımda.
Yok lan sizde değil, diğer karşı takımda.
Abi kolay gelsin, kolay gelsin abi.
Hileciler tepede.
Geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
Geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
SS'si var.
ETS'i var.
Dikkat et Cihan, gösterme.
Dikkat et Can, gösterme.
Oğlum beni yanlışa vurmayın.
Bizi vurmayın ha yanlışlıkla, bekleyin.
Bekle.
Cihan hala orada.
Can hala orada.
Zıpla.
Murat.
Murat.
Efendim.
Canı bir, canı bir, şunun canı bir lan.
Geliyorum.
İçeri giriyor. Canı bir. Beni kaldır Ali, beni kaldır gel. Murat yaklaş bize, Murat yaklaş bize, Murat bize gel.
Buradayım abi, buradayım.
Bekle orada abicim. Canı o adamın bir.
Kapıyı
5 ben bak.
pencereden vurmazlar mı?
Bizimki hepsini aldı.
Bizimki hepsini aldı.
Bomba atabilir. Direkt çık.
Murat bombayla oynayalım.
Bombalayın.
Çekin bombaları.
Bombalayın dışarıyı.
Lan bombayı niye attı bu? Kaç. Can içeri attım bombayı.
Ali oyna.
Bekle. Son bomba.
Ben de atacağım ama bir dakika.
Sağda da. Hepimiz bir anda koşalım. Çıktım. Dışarıdayım.
Lan sağda. Şeyin arkasında.
Gel Murat kaldır.
Ya,
Murat kaldır gel. Kapıyı kapat. Spreyle, sprey at, sprey at, sprey at.
Avradını satayım ya.
Bir şey diyeyim mi? O adamın
Amına kodumun oğlu.
Orospu çocuğu.
Fuck your sister, Arap.
Thanks, thanks.
Mezarcı ananı sikti bu ara.
Alışmış amına kodumun oğlu anasına
Oğlum mezarcı ananı siksin seni.
Turkish hamburger var.
Mezarcı senin o ananın götünü sikeyim mezarcı.
Bak bu adam Türk. Bize ana avrat küfür ediyor.
Mezarcı senin o ananı
Gördünüz mü?
Mezarcı kim sövüyor lan?
Ben her zaman
Memo Bey'e. Memo Bey'e sövüyor. Orospu çocuğu sen de
Lan şeref.
Bak ben her zaman size diyorum ki bakın. Chat'te salak salak konuşanlar oluyor her zaman, tamam mı? Ben her zaman diyorum ki onların Allah bin belasını versin. Çünkü ben burada Ali'ye kızıyorum. Ali'ye kızma. Yazan chatte salak insanlar var. Benim chatime gelip de burada ana avrat kimse küfür edemez, tamam mı? Ciddi anlamda söylüyorum. Chatte gelip benim kimse küfür edemez. Bak buradaki adam affedersin de benim hiçbir umurumda değil. Beni böyle sevmeyen insanlar gelip burada chatte Ali'ye kızma diyerek sizi kışkırtıyor. Eğer ciddi anlamda söylüyorum. Ali'ye kızma, şunu yapma, Murat'a bunu deme, abi amigo bir şey deme, abi şöyle yapma, böyle yapma diyenler olursa, bak bütün samimiyetimle söylüyorum kanka. Benim takımıma karışan olursa ciddi anlamda söylüyorum. Hayatta bak hayatta takımla birileriyle rank kasmam. Rank kasmam. Ben burada moral motivasyonumun yüksek olması gerekiyor. Tamam ben 5.yim, tamam mı? 5.yiz. Şurada Türk bayrağını astırmaya çalışıyoruz herkese, tamam mı? Salak salak insanlar gelip chatte bizim o ortamımızı bozmaya çalışıyor. Ulan salak! Ulan be gerizekalı! Yemin ediyorum küfür edeceğim. Ben bu Ali ile 3 yıldır arkadaşım. Sen kim boksunda benim Ali ile ilişkime laf söylüyorsun? Sen kim köpeksin? Lan adam benim yan odamda oturuyor. Her gün benimle yatıyor, her gün benimle yiyor, her gün benimle içiyor, her gün benimle sıçıyor lan çocuk. Siz kimsiniz de? Ali'ye laf söylemesene. Sen kim salaksın ya? Hayır sen kim salaksın ya? Küfür edeceğim, yüzüne tükürsem ya karşına çıksam şöyle şöyle karşına çıksam abi elini öpeyim diyecek adamlar gelmiş chatte bana küfür ediyor. Siz kimsiniz ya? Allah Allah ya. Vallahi salak salak. Sırf şurada yayın açıyorsam beni sevenler, bak beni seven beni destekleyenler için açıyorum. Başka hiçbir sebebi yok. Salak salak yorumlar yaptıkça siz de orada laf ettikçe ben daha çok sinirleniyorum.
Bak adam ciktir git anneni bilmem ne bilmem ne diyor, küfür etmiş. Emir Mehmet. Bak bu bizi seven bir adam değil arkadaşlar. Ben size bunu anlatıyorum. Ulan bizi seven bir adam gelip bizim anamıza avradımıza küfür etmez. Bu salak salak burada insanların kitleleri. Farklı yayıncıların böyle pis kitleleri kardeşim. Ortalığı bozmaya çalışan insanlarla dolu. E siz de onlara ayak uydurursanız biz burada boku yeriz abi. Ben yayın açmayayım o zaman ya. Vallahi açmayayım. Ay yayın açmayalım o zaman abi. Ben buraya keyfi yayın açıyorum. Kara kaşım kara gözüm değil yani. Burada bana ekstra bir para vermiyorlar. Ben sevdiğim için çok fazla yayın açıyorum. Benim günlük 2 saat yayınım var. 2 saat yayınım açar çıkar giderim. Ben kaç saattir yayındayım? Kaç saat oluyor bilmiyorum. 5 saat, 6 saat, 7 saat, 8 saat. Benim sizden sadece beni sevenlerden sadece ve sadece istedim. Beni destekleyin abi. Biz burada kötü bir şey yapmıyoruz. O salak salak gelip chatte en ufak bir şey olsun da mezarcının anasına avradına soyuna sopuna küfür edeyim diyen insanlara ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Beni seviyorsanız severek destekleyerek izleyin. Beni sevmiyorsanız izlemeyin demeyeceğim. İzliyorlar. İzleme sebepleri sadece chat'i karıştırmak. Ben salak insanların yorumunu görmek zorunda değilim. Yemin ediyorum bundan 2-3 ay önce böyle bir problem yaşamıyordum ben ya. Başka kitlelerin insanları buraya geliyor, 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 geliyor. Bizim ortamı bozuyor. Başka bir bok olduğu yok. Kimse ben chatimde hayatım boyunca ana avrat küfür eden birini görmedim ki. Ben birisinin annesine küfür etmiyorum ya da bilmem nesine küfür etmiyorum ki. Ben birisine küfür etsem adam da beni gelip küfür etse ben derim ki adam haklı, ben bu adamla yayında küfür etmiştim. O adam da bize küfür ediyor. Ya da ben birine küfür etmiştim, bu adam da haklı, benden duymuş ana avrat küfürü geliyor bana ediyor derim. Ben etmiyorum kimseye küfür oğlum. Ben şöyle oyun oynamayı bilmiyor muyum ya? Ha, ben niye yayındayım? Ha? Alırım kulağımı, al kulaklığımı takarım böyle. Tamam mı? Takarım böyle kulaklığımı kendim. Alırım elime telefonumu. Tamam mı? Alırım elime telefonumu da. Çıkarırım şunu. Bak buna takarak oynuyorum ben. Bunun başında. Geçerim oraya, şuraya yatarım. Tamam, böyle oynarım. Böyle yatarak da oynarım. Böyle zıplayarak da oynarım. Aşağıda film izlerim oynarım. Nargile içerken oynarım. Her türlü oynarım. Ben burada sizler için bir şeyler yapalım çabasıyla uğraşıyoruz ya. Gelmiş orada ananı bilmem ne. Ulan şerefsiz. Yüzüne çıksam bırak anneye küfürü. Bırak anneye küfürü gömerim oraya seni. Ben iyi niyetimi ağzına sıçıyorlar ya. Oğlum ben çok agresif bir adamım normalde. Yemin ediyorum bak karşımda biri bir şey diyecek. Ben çok yaşadım. O giste miste bana var ya böyle yayınlarında bilmem ne diyenlerin karşısına çıkıp boğazına yapıştım. Ben gislerden atıldığımı biliyorum ama siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Ben hiç kimse bana laf söyleyemez abi. Ben hatalıysam dersin ki Cihan abi böyle böyle bak problemin var. Dersin, ben derim ki eyvallah kanka. Cihan abi kötü oynuyorsun, 6x'e sprey yapma, eyvallah kanka. Dersin ki Cihan abi orada keşke araça çıkmasa, niye hata yaptın? Eyvallah kanka. Ama gitme burada kimse kimsenin anasına bacısına sağına soluna küfür edemez. Yemin ediyorum annem geçen gün geldi ağladı benim önümde ya kadın. Ben dedi küfür duyuyorum diyor ya. Senin yüzünden küfür yiyorum diyor kadın bana. Allah ağlayacağım bak, sinirimi bozuyorsunuz bazen ha. Bu yayınların benim bir tek siz izlemiyorsunuz oğlum. Benim ailem de izliyor bu yayınları. Salak salak insanlar geliyor şuraya yorum yapıyor ya. Sakin ol, boş ver. Her gün ananızı avradınızı küfür edilsin bakayım. Hadi bakayım siz sakin olabilecek misiniz? Salak salak konuşmalar yapıyorsunuz ya. Oğlum kimse kimsenin hiçbir şeyini küfür edemez. Gerçekten bak ben var ya ciddiyim, çok iyi niyetli bir insanım. Yemin ediyorum var ya bak ben görmüyorum belki ama gelip burada ana avrat küfür ediyorsunuzdur ya da farklı bir şeyler yapıyorsunuzdur. Chat'i kızıştırmaya çalışıyorsunuzdur. Ve şu an kızıştı, ben kızıştım. Tamam mı? Eğer bak gerçekten öyle iyi niyetli birisiyim ki bak yukarıda Allah var, ben ne dersem yukarıda Allah var şükür bir şeyler oluyor. Ciddiyim, benim bu ahım çıkar sizden. Vallahi çıkar, billahi çıkar bak. Ciddiyim bak, beddua etmiyorum hiç kimseye. Ama kim bana ne yaşatıyorsa Allah ona 10 katını versin kardeşim. Bana mutluluk yaşatıyorsa burada güzel yorumlar atarak o 10 kat mutlu olsun. Bana gelip burada ana avrat küfür eden oluyorsa ya da bana burada problem yaratan oluyorsa onlara da Allah 10 katından fazlasını versin. Ne var lan? Lan boş boş konuşuyorum, salak salak insanlarla uğraşıyoruz ya. Hilenin canı birdi. Nasıl vuramadınız hileyi?
Bir değildi lan.
Vallahi birdi kanka. Orada can bastı var ya.
Bende full gözüküyordu.
Beni düşürdüğü anda var ya, raşa çıksaydınız canı şu adamın birdi.
Ya ben sordum rush'a çıkayım diye de en son çıktım.
Ulan biz hilelerle ayrı uğraşıyoruz lan, kasmaya çalışıyoruz sabahtan akşama kadar bilmem ne.
Seni düşürünce.
Bak bizim orada ulan gittik biz uyku ilacı aldım, sakinleştirici aldım, bilmem ne falan filan. Ulan arkadaş biz sizden problem yaşamak zorunda değiliz ki ya. Ya oyundayız. Oyunda adamın birisi küfür ediyor ana avrat ya.
Duydum kanka onu.
Duydum.
Oyundan küfür ediyor ana avrat, sen kim boksun ya? Vallahi bak karşıma çıkacak, yemin ediyorum kafasını ezerim ya. Bak böyle kafasını taşla ezerim, yemin ediyorum ya.
Ben tümünü açtım, bir şeyler diyecektim yine de sesimi çıkarmadım.
Ben de benim